100 metrekare bir alanımız var.
Evet.
Burada proje alanımız başkanım. 3100 metrekare yeşil alan yaptık yeni içerisine. Yapısal peyzaj alanı 4300 metrekare. İnşaat alanımız, o bulunduğumuz inşaat alanı 4200 metrekare. Onun içerisinde yapısal peyzaj da var. Fonksiyonlarında çocuk sanat merkezi 250 metrekare, etkinlik alanı, açık etkinlik meydanları var. Amfilerimiz başkanım 180 metrekare. Amfi yürüme yolları 2150 metrekare, çocuk oyun alanları 220 metrekare. Bunları etkinlik alanlarını çoğalttık başkanım. Basketbol sahası, çocukların oynayacağı büyük standartlı alanlar 420 metrekare. Halı sahamız 420, futbol halı sahası 420 metrekare. Meyve bahçelerimiz var küçük küçük. Organik tarım ve çocuk eğlence parkurları var. Önceki ziyaretinizde başkanım çocukların potansiyelini bir araştırın demiştiniz. Ona göre de 0-3 yaş park yaptık. Alanı mevcut şu an. Şurada iki park yaptık. Biri 0-3 yaş, biri 6-12 yaş. Onları da gerçekleştirdik. Tesisi buraya Çekmeköy'ümüze kazandırdık. Çok güzel, yeşil bir alan oldu.
Elinize sağlık. Evet. Projeyi de beğenmiştim ben baştan.
Ferah bir alan oldu başkanım. Aynen.
Güzel oldu.
Buranın temel fonksiyonu aslında 5 yaşından 14 yaşına kadar çocuklarla çocuk sanat eğitimi üzerine çalışacağımız bir alan oldu. İçeride her türden atölyeyi koymaya çalıştık. Özellikle tasarım, müzik, dans ve drama konularında atölye programları geliştirdik.
Piyano, keman.
Buranın yapısına uygun olarak. Aynı zamanda da bahçeyle çocukların hep konuşmasını istediğimiz için organik tarım alanları yerleştirmeye başladık şimdi. Ön tarafta da hem tarımla hem toprakla hem oyunla hem sporla hem de sanatla buluşabilecekleri bir merkez haline getirme amacındayız. Açılış anından itibaren hatta biz hem burada mahalle muhtarımızla hem Sayın Belediye Başkanımızla ve ekip arkadaşlarımızla mahalle odaklı da birçok çalışma gerçekleştirdik açılış gününe kadar. Özellikle temel sorunları anlamaya, dinlemeye, buradaki yapıyı biraz çözümlemeye çalıştık. Ona özgü de atölye programları geliştirdik. Açılış ertesinde önümüzdeki hafta biraz şey yapacağız, geziler yapacağız. Mahalleden çocukları alacağız. Burada birlikte alan keşfi yapacağız. Açılış sonrası da direkt atölyelerle, programlarla başlayacağız hemen.
Güzel bir yer oldu.
Bitirebilirim diye.
Şimdi mahalleliyi buraya siz taşıyacaksınız.
O konuda sözümüzü aldık beraber.
Çocukları buraya ikna edeceğiz. Bilinçli bir kültür sanat eğitimi. Şimdi burada haftaya eğlence başlıyor. Gelin, tamam mı?
Başkanım.
Sonra burada kurslara yazın. Burada size müzik aleti çalmayı öğretecekler, tamam mı?
Başkanım buradayız.
Katılacak mısınız? İyi, tamam.
Başkanım belki onlar bize öğretirler.
Vallahi o da olabilir.
Başkanım hoş geldiniz.
Bunu işte konuştuk. Geçen Orhan Bey de bu işle ilgileniyor.
İyi günler, iyi günler. Hayırlı olsun parkımız.
Evlerimiz çok kötü yani. Çok 120 öğrencinin olduğu bir kreşimiz var.
Güzel.
Burada uzun bir süre arazinin boşaltılması ile ilgili bekliyorduk. Seçim sonrasında sağ olsun başkanımız hemen yardımcı oldu. Başladık burada. Çalışmalarımıza yaklaşık böyle 45 gün gibi bir süredir başladık. Kazımız bitti. Grobetonumuzu döktük, yalıtımımızı yaptık. Şimdi temel kalıpları bağlanıyor. Sene sonuna doğru muhtemelen ikinci öğretim yılına yetiştireceğimiz kreşlerden bir tanesi. Başkanım şöyle, biz burada bodrum zemin artı 3 katımız var. Oturum alanımız 530 metrekare gibi. Toplamda da 1500 metrekarelik bir şey. Bodrum katımızda teknik hacimler düşünülmüş zemin altında. Burası zemin katımız. Her katta 3 derslik var. Zemin katta 3 ders, üst katta da birinci katta da 3 dersimiz, 3 şeyimiz var. Toplamda 6 derslikli oyun alanında geniş bir kreşimiz. Bu cadde tarafından görüntüsü. Şey tarafından bahçe içindeki görüntüsü de ilerideki şeyimizde gözüküyor. Dediğim gibi sene sonunda bu kreşi bitirmeyi tamamlıyoruz.
İnşallah. Şimdi bu 150-200 tane kreş aynı zamanda bizim afet anında yani çok güvenli lojistik merkezimiz. Yani kimi sağlık, kimi gıda, kimi toplanma, bir takım eğitimler vesaire. O bakımdan bu tür böyle depreme dayanıklı birimlerimizi çok önemsiyoruz. Yani tek kat, iki kat insanların böyle güvenle girebileceği bu tür mekanlar bizim böyle çok önemsediğimiz, bir de hani İstanbul coğrafyasının her yerine yaygın. Özellikle bu konuda kreşlerimiz çok etkili. Başka yeni yapılarımız da ona göre zaten daha mimarisiyle, statiğiyle uygun. Çok güçlü. İnşallah buralarda o ihtiyacımızı da görüyor olacağız yani. Tabii sizin sayenizde de burada kreş sayısı artacak. Muhtemelen Çekmeköy'de de güzel bir kreş sayısına ulaşırız hızlıca. Sert yani alt taraf.
Tabii hiç problem çıkmadı yani. Şimdi burada öyle bir hızlı gidiyoruz. Yüklenicimiz de burada
Hızlı hareket edecek.
hızlı hareket ediyor.
Yani hem yeni ağaçlar dikildi, hem alanı düzenledik, hem çocuk parkları var, yürüme yolları var. 1500 metre fazla yürüme yolu var. Burada İSKİ olarak ortaya koyduğumuz vizyon doğrultusunda yaptığımız çalışmalarla 55 bin metrekarelik bir yaşam alanını, mesire alanını Çekmeköy'e kazandırmış oluyoruz.
Bu alanın 44.500 metrekaresi tamamen yeşil alan Sayın Başkanım. Bunun içerisinde 1500 metre pomza yürüyüş yolu var. Buraya biz kesinlikle bir ağaç falan kesmedik. Alanı doğal yapısını koruyarak hatta ilave olarak 240 tane yeni ağaç diktik. Yine özellikle bu su tedbirleri noktasında çok fazla çim yerine daha çok bu yeşil alanlarda artık ot soğudusu, çalı bitkileri tercih ediyoruz. Burada da 44.332 adet çalı bitkisini Sayın Başkanım buraya yerleştirdik. Bir adet egzersiz alanı var. Sahamızın içerisinde 2 adet çocuk oyun alanı var. Hemen bir tanesini burada görüyoruz. Yine kaya bahçeleri. Şu tepede çok güzel kayalık alan vardı. Oralara da dokunmadık. Gerçekten çok doğal bir alan oldu. 2 adet kamelyamız var. Bir tanesinde bulunuyoruz. Ve 150 adet de İSKİ olarak buraya piknik masasını yerleştirmiş olduk. Genel görüntü bu şekilde. Buradan bir kapımız var. Eğer şu karşı tarafa gittiğimizde de öteki tarafta. Orada da yine yeşil yoğun bir çamlık alanımız var. Dolayısıyla oradan çıkabiliyoruz. Gerçekten Çekmeköy ilçemiz için önemli bir yeşil alan kazanılmış oldu. Burada.
Buradayım ben. Burada bu.
Ne güzel, burada oldum valla. Zaten dediler Mustafa Bey burada oturuyor dedim, en büyük parkı onun evinin önüne yapın. <laughs> İyi misin?
Varlığım mutluluğumuz.
Ne güzel.
Teşekkür ederim yani.
Buluşamadık ama buluşacağız abi.
Ya, olur canım başkanım ya.
Buluşacağız abi.
Yani soluklanmak istersen.
Çok sağ ol. Bugün Çekmeköy'deyiz. Aslında güne güzel bir temel atma ve açılışların olduğu Sancaktepe'deki buluşmayla başladık. Sonra Çekmeköy'deki bir kısım hizmetlerimizi yerinde kontrol ettik. Ve ilk ziyaretimizi Nişantepe'de çok heyecanla orada özellikle mağdur olan bir mahallemiz vardı ve çok kapsayıcı, başta çocuklar olmak üzere sanat eğitimi, kültür eğitimi alabilecekleri tasarımıyla da güçlü bir alanın bitimini gördük. İnşallah bu ay sonuna doğru da açılışını yapacağız ve orada eminim çocukların hayal kurduğu güzel şeyler onlarla buluşacak. Oldukça geniş 7000 metre bir alan içerisinde güçlü sosyal alanları ve spor alanları olan bir merkezimizin bitişini hep beraber gördük. Yine Çekmeköy'ün farklı noktalarında hem bizim hem Orhan Başkan'ın yaptığı kreşlerimiz var. Bizim kreşlerimizden bir tanesini Taşdelen'de ziyaret ettik. Temeli atılmıştı. İnşaatı da hızlı yürüyecek. İnşallah 2025'in ilk aylarında ikinci eğitim döneminde 6 sınıflı 120 öğrencili kreşimizi orada açıyor olacağız. Kreş yatırımlarımız çok yoğun devam ediyor. İstanbul'umuzun her noktasında güçlü yuvamız İstanbul kreşleri bu şehre çok karakteri, gücü yüksek çocuklar yetiştirecek.
Bilimi, üretimi o yaşta eğitimin her tadıyla alarak başlayacaklar. Onun için kreşleri önemsiyoruz. Ve sonrasında tabii yine oradan geçerken çok hızlı bir biçimde Taşdelen Yeni Doğan arasındaki kavşağın, geçidin çok hızlı bir imalatla devam ettiğini keyifle izledim. Şantiye uğramadım ama izledim. Her ilçede aslında yoğun şantiyelerimiz var ve her önemli konuya dokunan, değinen, altyapıdan üst yapıya, eğitimden sağlığa, kültür sanattan şimdi geldiğimiz yeşil alana varıncaya kadar burada Serindere Yaşam Vadimizin devamı ve Yaşam Vadimizin bu bölümünde çok özel bir alanı daha 50 bin metrekarenin 55 bin metrekarelik bir alanını bitirmişti arkadaşlarım. Burada özellikle yakın bölgede oturan yurttaşlarımızın keyifle gelebilecekleri orman statüsünde ormanın bütün hassasiyetlerini ve doğallığını koruyan bir biçimde ormanı yormadan insanların yürüyüş yapacağı, oturup dinleneceği, ateş yakmadan piknik yapabileceği masaları olan keyifli bir alan çıktı. Sevgili komşularımızın burada keyifli günler geçirmesini diliyorum. Çok değerli hemşehrilerimiz, özellikle hanımefendilerin memnuniyetini görüyorum. Sanatçılarımızın memnuniyetini görüyorum. Demek ki herkesi mutlu edebiliyoruz. İnşallah herkesi mutlu edeceğimiz işleri yapmaya devam ederiz. Öyle değil mi Mustafa abi?
Sen ülkemizi mutlu edeceksin, onu biliyorum başkanım.
Ey, sağ ol, kurban olurum. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Onur duydum. Teşekkür ederim.
Başkanım, oyuncaklar için çok teşekkür edecek çocuklar.
Oy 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 oy, güzel adamlar.
Hadi neredesin İmamoğlu diyor.
Efendim kızım.
Teşekkür edecekler oyuncaklar için.
Ya senin güzel gözlerin zaten teşekkür ediyor. Gel, gel, gel. Hadi bir çek bakalım.